Evet, şimdi gaz basıncına başlıyoruz. Barometre açık hava basıncını ölçen aletimiz. Torricelli ilk kez açık hava basıncını ölçtü tam olarak. Deniz seviyesinde normal şartlar altında Torricelli tarafından 1600'lü yıllarda açık hava basıncı civa konarak ölçüldü. Önce borunun tamamını cıvayla doldurdu ağzına kadar. Sonra içine dökülmeden bu diğer civanın içine batırınca içeride tabii ki hava kalmadı. Burada boşluk oldu. Eğer hava kalsaydı zaten bu yükselmeyi göremezdiniz. Yine buralarda kalırdı. Hava kalmadığı için yükseldi ve buradan bu sıvıyı yukarı doğru iten atmosfer basıncı oldu. Aynı U borusu mantığı demiştim. U borusunu çok iyi anlarsanız açık hava basıncını da çok iyi, açık hava kapalı kap fark etmez, gaz basıncını çok iyi anlarsınız. U borusunda ne diyorduk? Altta tek madde kalmalı. Pürüzsüz tek madde, yani buralardan kesemeyiz. Tam bu noktalarda basınçlar her yerde üçü de birbirine eşit olacaktır. P1, P2, P3. Üçü de eşittir. Burada ne var? Ne basıncı? Gaz basıncı. Burada ise şuradaki sıvının basıncı var. Şimdi bunları eşitlersem birbirine. P0 atmosfer gazı, sıvı. Boş olduğu için buradan herhangi bir şekilde bastıran bir şey yok. Buradan sıvı basıncı basıyor. O sıvımız da civa. Yani sıvı basıncı da neydi? HDG'ydi. H civa 76 santim. D civa 13,6 gram bölü santimetre küp. G yer çekimi ivmesi kaç? 10 dediğinizi düşünüyorum. Yaklaşık 9,81 ya da 10 demiş olabilirsiniz. Ama onun birimi metre bölü saniye karedir. Ben onu alacağım. Fakat metre burada canımı sıkıyor. Bunlar santime olduğuna göre bunun da ne olması lazım? Derslerin başından beri söylediğimiz şey, birimler birbiriyle tutarlı olmalı. Ya metre kilogram saniyedir ya da santimetre gram saniyedir. Santimetre gram saniye tamam ama metresi tutmuyor. Metreyi santimetreye çevirmek demek 1 metre 100 santim ise 10 metrede 1000 santimetre bölü saniye karedir. O zaman bunu buraya koyarsam bu atmosfer basıncının yaklaşık değeri 1.033.600 Pascal olur. Şimdi Torricelli bu deneyi cıvayla yaptı. En yoğun sıvılardan biriyle yaptı. Eğer suyla yapsaydı ne gelirdi? Hemen onu da bir hesaplayalım. P su H su D su G. Sonuçta bu değere eşit olmalı. Biliyorsunuz bu değer okunması zor, 1.033.600 Pascal demek yerine bir atmosfer ya da 76 santim civa diyoruz günlük hayatımızda. Bütün sorularımızı da bu şekilde çözeceğiz.
Şimdi bu atmosfer basıncı, yani bir atmosfer değişmeyecek şekilde yine deniz seviyesinde yaptığımızı düşünelim basıncımızı. Acaba suyun yüksekliği ne olurdu? D suyu biliyorsunuz 1 gram bölü santimetre küp. Yer çekimi ivmesini öğrendik, artık 1000 yazacağız. Bu değeri yaklaşık 1000'e böldüğümüzde 1033.6 santimetre, o da yaklaşık 10.33 metre gelir. Yani 10 metrelik bir cam boruya ihtiyacı olurdu ki bu şartlarda da çok zordu. 10 metre boruyla bu deneyi yapması civa doğru bir tercih olmuş. Biz de bundan sonra artık sorularımızda hiç bu şekilde HDG'yi uzun uzun açıp hesaplamayacağız. 76 santim civalık basıncın buna eşit olduğunu ya da bir atmosfer eşit olduğunu bilerek her şeyi şu kadar santim civa diye hesaplayacağız. Gelelim kapalı kap basıncına. Kapalı kapların ölçen bu tür aletlere de manometre deniyor. Şimdi mesela ilk basit bir şeyden başlayalım. Dışarıdan şu açık hava kısmından atmosfer yine 76 santim civa olsun. Tabii bunları toplayabilmem için benim bunun da ne olması lazım? Yani civa olması lazım. Bakın karşıma bir U borusu çıkıyor. Buradan da bir A gazı ittiriyor. U borusunda özellik neydi? En altta tek madde kalacak. Sol kol basıncımız sağ kol basıncımıza eşittir diyebiliyorduk o zaman. Sol kolda üstten basan sadece A gazı var. Sağ kolda ise hem 76 var hem de 10 santimlik civa var. Artı 10 santim civadan demek ki A gazımızın basıncı 86 santim civaymış. Şimdi bakın bu civa bu su olsaydı mecburen ben bunun basıncını bulabilmek için HDG'yi uzun uzun yazacaktım. D civa yerine 13,6'yı, D su yerine de 1 yazacaktım. Yani eğer bu farklı bir madde olsaydı. Gelelim buna. Bu da güzel bir soru. Bütün gaz basıncı soruları aslında çok zevkli ve kolaydır. Fakat iyi düşünmek lazım. Şimdi burada C gazı var. A, B, C gazlarının bize basınçlarını soruyor. C gazı her yere basınç uygular. Şimdi burada C gazı buradaki civayı taşırken bir taraftan buradaki civaya da baskı uygulamaktadır. Birine bastırıyor, birinde yukarı ittiriyor. O zaman ilk önce şuradan başlayalım. Bunu taşıdığına göre yukarıdan kimler basıyor? 76 atmosfer. 10 santimde buradaki civanın yüksekliği. Yani buradan 86 santim civalık bir basınç var. C de bunu karşılıyor. Buradan da o civa hem yan yüzeylere, yani her yüzeye 86 santim civa bastırıyor. Tekrar bir U borusu çıktı karşıma.
Bu tekrar U borusu çıktığında yine aynı şeyi yapıyorum. Buradaki basınç buradaki basınca eşittir diyorum. Şimdi buradan 86 bastırıyor. Buradan 5 bastırıyor. Ne olur 86 5 daha? 91. O zaman burada da 91 santim var. Şimdi buradan basanlar kim? Buradan basan B gazı. Hem buraya basıyor hem buraya. PB demek ki 91. PC neydi? 86. Şimdi A'yı bulacağım. Yine U borusu. Sağ kol sol kol eşit olacak. Burada PA var. Buradan PB basıyor 91. Buradan tekrar 5 basarsa 91 5 daha. Buranın basıncı kaç olur? 96 santim civa. Gördüğünüz gibi gaz basıncı soruları çok zevkli sorular. Şimdi buna gelelim. Burada da birden boruyu yan çeviri vermişler. Kafanızı karıştırmasın bu yan çevrilmesi. Şimdi A gazı, gazın özelliğini unutmayın. Her tarafa eşit basınç yapar. Şimdi bazı arkadaşlarınız eminim şunu yan tarafları hesaplayarak A gazlarını sağ ve sol kolda basınç farklı bulacaklar. Öyle bir şey mümkün mü? Değil. Bütün gazlar şu içerideki her yerdeki gaz basıncı eşit olmalı. Bu sadece koyduğunuz civanın miktarını gösteriyor. Yoksa sol tarafta, sağ tarafta her halükarda A gazının basıncı atmosfer basıncına eşit 76 santim civadır. Buraya gelelim. Burada da A gazını taşıyan bir şeyler olmalı. Şuradaki civayı da. Kim o? Tabii ki şu alttan gelen atmosfer basıncı. Hem civayı hem de A gazını taşıyan bu. PA artı 10 santim eşittir 76 ise PA gazımız burada 66 santim civa gelmektedir. 66 santim kaç HDG olarak ayrıntılı Pascal bulmak isterseniz ne yapacaksınız? 66 13,6 çarpı 1000 diyeceksiniz. Şu kadar bar demek için. Devam ediyorum gaz basıncı sorularına. Şurada tek bir sorum var. Şöyle. Burada şekil şu. Boru yine atmosfer basıncı dışarıda. Burada bir A gazı var. Bu A gazı 10 santimlik hacmi kaplıyor ve 40 santimde civa. Sonra bu boruyu biraz bastırıyorlar. Bastırdıklarında buradaki A gazı 5 santimlik yere sıkışıyor. Bu durumda diyor H yüksekliği ne olur? Birinci şekilden önce A gazının bir basıncını bulalım. İlk veriyi kullanalım. U borusu mantığıyla üçü birbirine ne olacaktı? Eşit. Bu noktanın basıncı. Bu noktanın basıncı atmosfer basıncı. Şuradaki toplam basıncı A gazı artı sıvının basıncı olacak. PA artı buradaki sıvı basıncım 40 santim civa. Atmosfer basıncım 76 ise Bizim A gazımız 36 santimetre civadır. Şimdi 36 santim civa 10 santimlik hacimde. 5 santime sıkışırsa ne olur bu basınç? Hacim yarıya indi, basınç iki katına çıkar. Yani burada gazınızın basıncı artık 36 değildir. 36'nın iki katı yani 72 santimdir. Şimdi buradan 72 basacak. Buradan da H basıncı atmosfer basıncına ne olmak zorunda yine? Eşit olmak zorunda. Yani P0 72 artı H'tan 76, 72 artı H. H'ınız kaç santim gelecek? 4 santim civarı. Şimdi bana diyebilirsiniz ya siz bu hemen 10'dan 5 hacimler yarıya indi, basınçlar 2'ye çıktı, 2 katına çıktı. Nasıl ispatladınız? Hemen şöyle PV NRT ideal gaz denklemini biliyorsunuz. Basınçla hacmin çarpımı diyor. Şu değere eşit. İdeal gazda denen şey şu normal şartlarda diyor. Sizin mol sayınız eğer gazınızın miktarı değişmediyse, yani birinci durumla ikinci durumda. Dışarıdan gaz ekledik ya da çıkardık mı? Çıkarmadık. Bu mol sayısı yani gaz madde miktarı. Gaz. R bir sabit zaten. Onu geçin. Bu da sıcaklık. Sıcaklığı da değiştirmediyseniz birinci durum ikinci durumdaki NRT'ler değişmeyecek. Yani şu çarpım şu NRT değişmeyeceği için bu çarpım da değişmeyecek. O zaman birinci durumda basıncınız 36 santim, hacminiz taban alanı yani kesit alanı çarpı yükseklik H1. Diğer durumda da P2'yi bilmiyorum. Taban alanı çarpı H2. Şimdi H1 burada kaçtı? 10'du. Burada 5'ti. A'lar da gidecek. Buradan yine aynı şekilde P2'yi kaç bulacaksınız? 72 santim civarı. Evet. Şimdi diğer soruya bakalım. Diğer soruda da şurada bir sıvı var. Bir de aşağıda gaz var. Bir piston var. Hareketsiz, sürtünmesiz bir piston. Gaz boşaltılırsa PK ve PL nasıl değişir diyor. Şimdi gaz bu pistonu aslında taşımaktaydı. Gazı boşaltınca bir miktar gaz çıkışı olunca gaz basıncı ne yapacak? Azalacak. Piston gaz basıncı azalınca şuradaki K sıvısı onu basınç azalınca ikisi birbirini ne yapmalı? Pistonun kalabilmesi için yerinde dengelemeli. Piston ağırlıksızsa tabii bir de yani pistonu ağırlıksız kabul ediyoruz. O zaman şuradaki basınçlar birbirine eşit olacak. Tabii burada ihmal ettiğimiz şunlar da var. <clears throat> S'leri de eşitmiş kabul edelim. Ona göre yapıyoruz yani. Sizin bu pistonunuz aşağı indikçe sıvınız da aşağı inecek. Sıvının hacmi aynı kalacak. Değişmeyecek ama aşağı doğru genişledikçe sıvınızın yüksekliği de ne yapacak? Azalacak. Yani PK da PL de ne yapacak? Gaz basıncı olarak da her ikisi de basınç olarak azalacak. Toplam basınç onu sorsalardı Zaten gaz basıncı dediğiniz şeyde toplam basınç diye hep gazın kendisi olurdu. Yani PK'da PL'de ne yapmıştır? Sıvı basıncı olarak da gaz basıncı olarak da azalmıştır. Zaten taban basıncı orada yine gaz basıncına da eşittir. Son sorularımıza bakalım. Burada da K noktasının ve gazın basıncı soruluyor bize. Gaz basıncı biliyorsunuz her yerde aynı. Şimdi ben buradaki gazın basıncını bulsam nasıl bulacağım? Hemen U borusuna benzettim zaten. Diyeceğim ki bunun en altta şu noktada basınçları sol sağ birbirine ne olacak? Eşit. Sol tarafta ne var? İki tane ayrı sıvı var. Bu iki ayrı sıvının basıncını toplarsam buradaki gaz basıncına ne olmalı? Eşit olmalı. Buradaki sıvımız yazmamışım ben H yükseklik yani HH olacak. H2DG artı burası H3DG eşittir P gaz, yani P gazınız 5HDG oluyor. Şimdi K'nın basıncına baktığımızda bu hizada şuradaki toplam basıncı alacaksınız bu sefer. Çünkü burası zaten 5HDG ise alt tarafta bir de şurayı ne yapmak zorundasınız? Eşitlemek zorundasınız. Burada da bir H'ınız var. O zaman PK'nız ister burayı düşünün. 5HDG artı HDG deyin. Size kalmış. Artı HDG'den 6HDG. Ya da baştan bütün düşünün PK'yı. Buradan H2DG artı buradan 2H2DG. Her halükarda ne bulacaksınız? 6HDG. O zaman P gazı PK'yı oranlarsanız buradan gaz basıncınız, ben burada bir hata yaptım. Hemen düzeltiyorum. Burası H3DG idi. 5 3 daha 8HDG. Burası 2H 3DG idi. Burası ne olacak? 8HDG. Hemen düzelttik. Burası 5HDG bölü 8HDG'den ne gelecek? P gaz 5 bölü 8 gelecek. Buraya bakalım. Burada da şu hizadaki basınçlar bir kere birbirine U borusu mantığı. Hemen U'yu gördüğünüzde hatırlayın. En altta tek madde. Şunların basıncını bir kere bilin. P ile şuradaki gaz basıncına eşit. Ya gaz her yere aynı basıncı uygulamıyor muydu? O zaman PK, PL, PM üçü de basınç olarak birbirine eşittir. Evet, gaz basıncını da burada özet olarak bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.